Erdoğan e, çok yakın bir zamanda Ankara A K P Kongresi'nde çok ilginç bir şey söylüyor. Çok ilginç bir şey söylüyor. Buyurun buradan yakın. Küresel medeniyet görevini mi ne devralıyormuş? Bir izleyelim bakalım.
İnsanlığı hakkın, hakkaniyetin, adaletin, merhametin, sevginin, huzurun teminatı olacak bir küresel yönetim anlayışıyla buluşturacak medeniyet nöbetini devralmaya hazırlanıyoruz.
Hangi medeniyet nöbetiymiş bu? Küresel tek devlet, tek millet, tek bayrak. Küresel devlet medeniyet modeli. Arkadaşlar galiba İstanbul bu herhalde küreselcilere vermiş durumdayız. Bana öyle geliyor. Ee, küreselciler de İstanbul'u almışsa e, ki birazdan ilerleyen vakitlerde izleyecek olduğumuz videolarda küreselcilerin İstanbul'u e, aldığını e, ya da verdiklerini açık ve net bazı beyanlarla anlamaya başlayacağız. E, batmayan güneş İngiltere'yi batırmış olan Ulu Başbuğ Gazi Maraşal Mustafa Kemal Atatürk'ü buradan tekrar rahmet ve minnetle ve saygıyla anıyoruz arkadaşlar. Anmamamız mümkün değil. Öyle bir ders vermiş ki seksen senede adamlar kendilerine müthiş bir e, e, müthiş bir ekip yetiştirmişler. Şimdi bu hikayelerin yaşanacak olduğu asıl süreçler aslında satır aralarında bize çeşitli videolarla aktarılıyor, anlatılıyor. Ve bunların hepsi haber bültenlerinde yer alıyor. Fakat görüyor musunuz bilmiyoruz. Anlıyor musunuz anlamıyoruz. Ama zannetmiyorum ki e, çok fazla kişinin bu konuları gördüğünü, anladığını. Peki, şimdi e, T R T Haber'de çıkan deprem tahliye planıyla ve İstanbul'la on sekiz il bütün tweetlerle e, devam edelim. Evet, bütün tweetlerle orada açıklayalım. Hem deprem tahliye planının ne olduğunu deprem tahliye videosuyla ortaya koymaya başlayalım arkadaşlar. Bu T R T Haber'in yayınlamış olduğu bir haber videosu.
Onlarca gemi, kimi limanda, kimi ise açıkta. Hepsi hazır halde bekliyor. Tek bir görevleri var. Olası bir depremde yüz binlerce İstanbulluyu tahliye etmek.
Tahliye planı deprem eylem planının önemli bir parçası. on altı milyonluk mega şehir için tüm hazırlıklar yedi buçuk büyüklüğünde bir depreme göre yapıldı. İçişleri Bakanlığı'nın koordinasyonunda İstanbul Valiliği, İl Jandarma Komutanlığı, AFAD ve diğer kamu kurumları ile birlikte çok detaylı bir deprem eylem planı hazırlandı. T R T Haber'in ulaştığı bu planda çarpıcı ayrıntılar var. Şehirden ayrılmak isteyen depremzedelerin tahliyesi planlanıyor. Bunun için de tüm hazırlıklar tamam.
Destek illeri veya memleketlerine gitmek isteyen afetzedeler, görevlendirilen ring araçlarıyla deniz, hava, kara ve demiryolu vasıtalarıyla tahliye edilmek üzere belirlenen tahliye alanlarına sevk edilecektir.
İstanbul'da toplam yirmi üç adet tahliye alanı bulunuyor. Deniz yoluyla yapılacak tahliyeler için gemiler hazır bekliyor.
Büyük İstanbul depremi için arka planda çok yoğun bir çalışma yürütülüyor. Biz de şu anda Zeytinburnu Limanı'nda bulunan Samsun gemisindeyiz. İşte bu gemide binlerce insanı tahliye edecek deniz araçlarından yalnızca biri olacak. Çünkü İstanbul açıklarında bekleyen daha onlarca tahliye gemisi bulunuyor.
Şehir hatları vapurları, deniz otobüsleri, kıyı emniyetine ait botlar ve gemilerle Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı deniz araçları da depremzedeleri tahliye etmek için kullanılacak. Denizden yapılacak tahliyeler için altı nokta belirlendi. Vatandaşlar araçlarla bu noktalara taşınacak, ardından gemilerle İstanbul dışına çıkarılacak.
Peki İstanbul'u boşaltıyoruz, ne olacak? Ve burada çok yakın bir tarihten bahsediyor. İlginç olan tesadüf şudur. Mayıs ayına e, yeni girdiğimiz şu günde Samsun gemisinin limanda demirlemiş olması da on dokuz Mayıs tesadüflerini ortaya koyuyor. Şimdi bu depremle ilgili olarak çok ilginç bir şey var. Son dakika nokta com sitesi İstanbul depreminde vatandaşların tahliye olacağı iller belirlendi. Bakın şimdi haritayı, haritayı bir tutalım. İstanbul üzerinden harita tamamen İç Anadolu ve Akdeniz'in bir kısmına doğru yönelmiş durumda. Bir tahliye planı var. Yani mesela Karadeniz ve Doğu Anadolu'ya bir tahliye planı ya da Güneydoğu Anadolu'ya bir tahliye planı yok. Şimdi tahliye planına göre ayrılacak olan illerde Trakya yönüne bir tahliye yok. Ege yönüne de bir tahliye yok aslında. Yani kıyı sahil bandına devam edelim. Evet, şimdi Büyük İstanbul depremiyle ilgili tahliye planı işte öyle bir dehşetengiz şeylerle veriliyor ki, e, spotlarla veriliyor ki. Olay şöyle, işte e, de, limanlarda gemiler hazır bekliyor, ring otobüsleri hazır bekliyor, denizde açıkta e, tahliye gemileri hazır bekliyor. Peki kurtarma nerede?
Kurtarmadan kimse bahsetmiyor. Bakın çok dikkat edin. Devam ediyoruz. Evet bakın son dakika nokta com haber sitesi tahliye planını Yavuz şey Boğaz Köprüsü üzerinden veriyor. Boğaz Köprüsü'yle ne alakası var bu depremin? Başka bir ritüel oynanıyor. Yani çok böyle bir şeyler yapılıyor. İnsanlar sadece tahliye edilecek. O da sağ kalanlar. Yani burada demiyorlar ki sağlık birimleri harekete geçecek. Efendim söyleyeyim enkaz altından kurtarma birimleri harekete geçecek. Şunlar bunlar hiçbir şey demiyorlar. Özellikle A B D Başkanı Biden'ın Konstantinopol demesinden sonra deprem tahliye planının basına yansıması ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni dünya düzeninde, küresel düzende medeniyet görevini devralıyoruz beyanı. Şöyle diyelim, yani depremde Boğaz köprülerinin e, tehlikede olduğunu görebiliyoruz. Çünkü birazdan açıklayacak olduğumuz bazı fragmanlarda Boğaz köprüleri üzerinden yaklaşık beş senedir bir faaliyet, bir algı yönetimi ya da bir görsel yönetim yapıldığını görüyoruz. Dolayısıyla şimdi özellikle hem Boğaz köprülerinin bazı film fragmanlarında yer alması hem de İstanbul'un Konstantinopol olarak kabul ediliyor olması, üzerine Ermeni yalanlarının e, kabul edildiğinden hemen sonra bazı e, işte tahliye planlarının açığa çıkıyor olması bizi şüphelendiriyor. Tabii ki ülkemizin silahlı kuvvetleri, askeri birimleri, emniyet birimleri teyakkuzdadır. Tamam mı? Anladınız mı? Ama e, herkes de kendi önlemini almak zorundadır. Yani teyakkuzunuzu kendiniz yapacaksınız. İşte arkadaşlar yazıyorlar İstanbul'da üst üste yığılmış depreme dayanıksız binalar duruyor. Acaba ne olacak sorusunun cevabı e, Gölcük depreminde bir harp meselesinden ısrarla yani bahsediliyor ve Gölcük depreminde bu depremin başka fay hatlarını tetikleyerek Bolu depremi, Erzincan depremi, İstanbul depremi gibi çok büyük bir yıkıma e, sebep olduğunu görüyoruz. Şimdi ne yazmışız buraya? Tahliye gemileri bekliyor demişiz. Olası bir büyük depremden sonra İstanbul Dedeağaç'ta birikmiş A B D ordusu ve Yunan ordusu yirmi bir gün Karadeniz'de kalan, kalan NATO'nun sözde müttefikler ve Çanakkale Boğazı'nın dışında yer alan Batı donanması tarafından yardım bahanesiyle İstanbul ve Marmara bölgesi, hatta Ege kıyıları ablukaya alınabilir. Devam edelim. Amerika'nın tanımadığı Lozan Antlaşması'nın yıl dönümü olan yirmi dört Temmuz iki bin ikide başlayan Amerikan tarihinin en büyük tatbikatının adı Challenge Tatbikatı. Challenge Tatbikatı'nda şöyle bir senaryo var. Büyük bir depremle ülkenin en büyük şehri işte yok oluyor. O şehir yok olduğu zaman Amerika Birleşik Devletleri kuvvetleri ve işte yanındaki diğer destek birimleriyle beraber nereye giriyor? İşgal etmek üzere o ülkeye dalıyorlar. Devam edelim. Şimdi Amerika'nın tanımadığı Lozan'dan bahsettik. İstanbul halkı başka şehirlere tahliye adı altında götürülürken insansız İstanbul kimlere teslim edilecek sorusunu düşünmemiz gerekiyor. Çünkü şöyle bir şey var. Yani tahliyenin içerisinde kurtarma yok. Sadece tahliye var.
İşgal edilmesi planlanan ülkede önce yıkıcı bir deprem meydana getirilir ya da gelir. Depremle eş zamanlı olarak uluslararası bir mahkeme ülkenin sınırlarını ilgilendiren ve çıkarlarına ters bir karar alır. Burada e, ülkeyi yöneten yönetimin de işte Lahey Adalet Divanı'na falan filan bahsediliyor ama ben onu yazmadım. Bakın, bizim sınırlarımızı tanımayan tek ülke, Lozan'ı tanımayan tek ülke Amerika Birleşik Devletleri. Burada konu daha da ilginçleşir. Ordu hedef ülkede darbe yapar ve yakınında bulunan ada ülkeyi ablukaya alır. Şimdi ada ülke işte diyelim ki Yunanistan ablukada, ordu hedef ülkede darbe yapar. Ama hangi ordu? Bizim ordu değil. Dolayısıyla ulaşım yollarında bulunan bu adaların ablukaya alınmasıyla birlikte A B D harekete geçer. Şu anda A B D'nin bütün Ege'deki Yunan adalarında üssü var. doksan altı saatte o ülkenin önemli şehirlerini işgal etmeye başlar. Bu onlar için e, kolay mıdır, zor mudur sorusunu yaşarsak göreceğiz. E, ama ben böyle bir şeyin ikinci on dokuz sürecinde olduğunu biliyorum. E, Türkiye e, burada Kıbrıs K K T C meselesi de çok önemli. Çünkü Akdeniz enerji kaynaklarının savaşın merkezinde aslında Kıbrıs var. Yeni Çanakkale Kıbrıs diye defaatle söylemiştik. Bin yıldır Anadolu topraklarında hüküm süren Müslüman Türklere bir mesaj niteliği taşıyan bu tatbikat yabancı basında Türkiye'nin gözünden kaçırılmaya çalışılmıştı. Ama asıl hedef Türkiye'ydi. A B D ordusu bugün Türkiye sınırlarına otuz kilometre uzakta Dede Ağaç'a NATO tatbikatları bahane edilerek girip çıkıyor. Sadece bununla kalmıyor. A B D ordusu İstanbul'da Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün altında yirmi Şubat iki bin yirmi ikide geçiş, dört Şubat iki bin yirmi ikide geçiş yaparken Instagram, Instagram'da attığı bir şey var, tweet var. Biz kırmızı ışıkta durmayız diye. Ee, birazdan Samsung e, videosunda da böyle bir e, mesaj var. Onu da göstereceğiz. Ve Dede Ağaç'ta İngiltere, Amerikan birliklerinin çok ciddi üs kurduğunu da görüyoruz. Şimdi burası çok hassas bölge. Fakat bu plan yapılırken, yani bizim tahliye planımızda yapılırken Biden boşuna Konstantinopol demiyor. Erdoğan Atatürk Havalimanı'nı yok edip İstanbul Havalimanı için Alman bankalarından milyarlarca euro vatandaşı borçlandırıyor. Ama Atatürk Havalimanı yok işte pandemi hastanesi yaptık, yok Sahra hastanesi yaptık, bir şeylerle böyle gözden kaçırılıyor. Şimdi Konstantinopol diyen kim? Osmanlı. Bunu bin dokuz yüz otuz üçte e, İstanbul'a çeviren kim? Mustafa Kemal Atatürk. Peki Osmanlıcılar bugün İstanbul mu diyor, Konstantinopol mu diyor? Bu sorunun cevabını bulacağız. Ve bu böyle bir tatbikatın varlığı var. Haziran'da başlayacak olan bir tatbikat. Bu tatbikatın adı Muhafız, The Protector. Şu ana kadar Avrupa Savunucusu yirmi bir tatbikatı için Dede Ağaç'a yerleşen A B D çok rahatlıkla boğazlardan savaş gemilerini geçirerek e, Rusya ile karşı karşıya geliyoruz havasında yukarıya çıkıyor. Bu gemilerin hangi tür cihazları, ne tür şeyleri taşıdığını, şu sosyal medyada gördüğünüz büyük balon gibi cihazlar falan filan değil. Şimdi buradaki en önemli noktalardan bir tanesi A K P hükümetinin de e, İstanbul, Kanal İstanbul'la ilgili çok ciddi çaba sarf etmesi, ısrar etmesi. Sadece bu değil tabii ki. Aynı zamanda Boğaz İmar Kurulu'nun başkanının Cumhurbaşkanı Erdoğan olması da bir tuhaf rastlantı. Şimdi e, başka bir bilgi var. E, iki bin on dokuz yılında Şeyin attığı bir tweet var. Binali Yıldırım'ın. Ekümenik Patrikhane diyor arkadaşlar. Yani bunlar yapılmış, bitmiş bu işler. Sadece resmiyet olan işler açığa çıkartılmamış. Ekümenik Patrikhane çoktan kurulmuş. İkinci bölümde belki resmi veririz. Ermeniler, Rumlar, Ortodoks Kilisesi iki sene önce kendi aralarındaki ihtilafları çözerek Türklere karşı ittifak halinde olduklarını bin sene sonra açıkladılar. Deprem bahanesiyle insans, insansızlaştırılacak olan İstanbul'da yaşayanlar tahliye adı altında bir daha İstanbul'a geri dönmemek üzere. Ki burada işte e, enkaz altında kalan altın, mangır, para, bankalarda kalan paralar falan filan. İşgal e, adı, bizim işgal dediğimiz, onların NATO kuvvetleri dediği şeyler tarafından tabii ki gasp edilecek. Bunu Netflix'te de işlediler. Muhafız e, dizisi olarak. Üç senedir geldiler ve üç senedir Muhafız dizisini bitiremediler. Bir türlü, ben hep Siyon'un başkenti İstanbul derim. Bir türlü Mehdi Mesih meselesini çözemedik. Yani on beş senedir Erdoğan iktidarında bunlarla uğraşıyoruz. Halen daha da uğraşıyoruz. Peki Bill Gates nereden e, toprak aldı? Trakya'dan. Dolayısıyla Trakya'daki toprakların A B D ordusu tarafından korunması söz konusudur. Kanal İstanbul ısrarı, ısrarı. İstanbul ayrı bir devlet, federasyon içerisinde ayrı bir devlet. Trakya parçasıyla beraber düşünme, Ekümenik Patrikhane ve Türkiye'nin en zengin şehri niye İstanbul? En çok insanın olduğu yer, en büyük sanayinin yapılandırıldığı yer. Bakın adamlar yetmiş senedir bütün Türkiye'nin varını yoğunu İstanbul'a taşıdılar. Sadece A K P iktidarında yirmi senedir bütün Ankara'daki kurumlar, bankalar, kasalar hep İstanbul'a taşındı. Bu şimdi tahliye planı çıktı. Hayrola, neyi tahliye ediyoruz diye İstanbul'dakiler, sizler soracaksınız bunu. Vaziyet ekonomik açıdan vahim olduğu kadar, siyasi açıdan beter olduğu kadar bugün İstanbul'u, Trakya'yı kaybediyoruz arkadaşlar. İstanbul'un tahliye planı insansızlaştırılmış İstanbul kime teslim edilecekse bunu soracaksınız. Asker mevcudumuz belli. Karşılık vereceğimiz nokta belli. Sanki bir tepside tekrar teslim ediyoruz. O zaman bizim İngiliz gizli arşivlerinden ya da İngiliz arşivlerinden bulmuş olduğumuz tekrar döneceğiz, yüz yıl sonra döneceğiz sözü gerçekleşiyor kardeşim. Olayların e, plan akışları ve verileri bize en son deprem tahliyesiyle beraber gösterdiği bu. İstanbul, İstanbul'una sahip çık. Trakya, Edirne, Tekirdağ, Kırklareli, Çorlu, İstanbul, İstanbul'una sahip çık.
Mavi Tuğ'un kalkma sebebi Türk ırkı yok olmayla karşı karşıya. Bu tuğ Oğuz Kağan'dan bugüne ilk defa geliyor. Türküyüz. Biz Atatürk'ün Türkleriyiz. Biz Oğuz Kağan'dan başlayan Atatürk'ün Türkleriyiz kardeşim. Hiç kimsenin arka bahçesi değiliz. Sadece atalarımızın, sadece Kağanlarımızın, sadece dünyaya mühür vurmuş Atatürklerin arka bahçesi. İki senede, iki senede eridi siyasi partiler. Görmüyorlar mı? Görüyorlar. İnadına bekliyorlar, inadına devam ediyorlar. Bir gün füze kafalarına düştüğü zaman bizi kurtarın diye bağırdıklarında kimse olmayacak.
Mehmetçik havada, denizde ve karada bu yılda görevinin başındaydı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin komuta kademesi de onların yanındaydı. Akar ve beraberindeki komutanlar önce Foça Deniz Üs Komutanlığı'nda Bahriyelilerle bir araya geldi. Ardından da Çiğli'deki ikinci Anajet Üs Komutanlığı'nın yolunu tuttu. Havacılarla buluştu. Hem faaliyetlere ilişkin toplantı yaptı hem de Mehmetçik'in yeni yılını kutladı. Bakan Akar, Güney isimli havadan ihbar kontrol uçağının görev uçuşuna katıldı. Havadan inceleme ve denetlemelerde bulundu. Ardından da kokpite geçti. Doğu Akdeniz semalarında pilot koltuğunda uçtu. Sondaki durak Foça Deniz Üs Komutanlığı oldu. Akar ve beraberindeki heyet, Mavi Vatan'ın en büyük koruyucusu olarak nitelendirilen T C G Bayraktar'da Bahriyelilerle bir araya geldi. Burada personelin yeni yılını kutlayan Akar, Yunanistan'la yaşanan sorunlara değindi. Tek taraflı alınan karasularının on iki mile çıkartılması kararına tepki gösterdi. Atina'yı sorunların diyalogla çözülmesi konusunda uyardı.
Ve biz her seferinde çok açık ve net bir şekilde sorunlarımızın görüşmeler yoluyla, diyalog yoluyla, uluslararası hukuk çerçevesinde, iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde çözülmesine yana olduğumuzu biz açık şekilde ortaya koymuş.